Herkese selamlar. Neka Yol Yardım'dan Yetkin ben. Bugünkü konumuz e, ücretsiz yol yardımı hizmeti almak nasıl olabilir? Onları öğreneceğiz. Şimdi trafik sigortalarının, zorunlu trafik sigortalarında yol yardım hizmeti normal şartlarda genelde yoktur. Ama ek teminatlarla zorunlu trafik sigortalarında da ücretsiz yol yardım hizmeti alınabilir. Kaskolarda ise yol yardım hizmeti ücretsiz bir şekilde verilir. Fakat bunda da normal şartlarda kasko sizi e, kaldığınız yere en yakın yetkili servise götürmekle yükümlüdür. Etmeniz gereken bir husus, eğer iller arası çok seyahat ediyorsanız kaskonuzu ek bir teminatla ikametgahınızın bulunduğu bölgedeki bir servise aracınızı çektirebilirsiniz. Bu da önemli bir husustur. Bunların dışında da ücretsiz yol yardımı almak için bazı kampanyalarda da bu bulunabilir. Örneğin işte akünüzü bizden alırsanız bir yıl boyunca ücretsiz yol yardım bizden ya da işte dört lastik alana bir yıl boyunca yol yardım bizden gibi kampanyalar olabiliyor. Bunları da takip etmekte fayda var. Tabii bunlar biraz daha kısıtlı olur. Çünkü e, bize bir yıl içerisinde en fazla bir defa ya da maksimum iki defa çekim hakkı tanırlar. Araç kullanıcılarımızın bunlara dikkat etmesini önemli tavsiye ediyoruz. Yolda kalmayın, sevgiyle kalın, sağlıklı günler diliyorum.